Yepyeni bir içerikten hepinize merhaba sevgili dostlarım, kanalın takipçileri, oyunun müdavimleri. Bu içerikte sizlere neyden bahsedeceğim biliyor musunuz? Yepyeni bir item seti olan, ekipman seti olan Warden setinden bahsedeceğim. Türkçesi Gardiyan seti. Bu Gardiyan setiyle oyunda yepyeni bir çağ başlıyor. Onu size peşinen söyleyeyim. Aslında canlı yayınlarımızda da defalarca bahsettiğimiz üzere yeni çağın başlangıcının ilk ipucu sefer hızı kartlarıydı. İkinci ipucu Jaguar'dı ve final vuruşunu, yani kapıyı tekmeleyerek açan son ekipman seti de karşımızda Warden, namı diğer Gardiyan seti. Gardiyan setinin ekipmanları bu şekilde arkadaşlar. Bu Gardiyan setinde olay net bir şekilde menzilli saldırısı sağlığı üzerine odaklanmış durumda. Yanında iki farklı şey veriyor. Üç farklı şey veriyor, özür dilerim. Bir, sefer hızı veriyor. İki, düşman seferi eksileme veriyor. Üç, duvar saldırısı sağlığı veriyor. Gardiyan setini bugün herhangi bir iteminiz olmadığını ya da oyuna yeni başladığınızı ya da kalenizin zayıf olduğunu düşünerek satın alırsanız şu an ekranda görmüş olduğunuz parayla yapabileceğiniz itemler ekranda arkadaşlar. Tamam mı? Bunların tabi morlarını, özür diliyorum, kırmızılarını yapabiliyorsunuz. Mitik set olarak yapabiliyorsunuz. Daha fazla para harcarım diyorsanız da Divine, yani ilahi olanı yapıyorsunuz. Tabi her yaptığınızda mevzu daha da artıyor. Bunu peşinden söyleyeyim. Hatta ve hatta şu an ekranda göreceğiniz üzere Warden, yani Gardiyan setinin sekiz farklı ekipmanı giyilmiş durumda. Ama bu sekiz ekipman bu haliyle kit setinin tamamını açmıyor. Kit setini hızlıca göstereyim sizlere. Gardiyan mükemmelliği setinde göreceğiniz üzere sekiz farklı satır var. Ama az önce gördüğünüz üzere sekiz farklı itemi de giymiş olmamıza rağmen açmadı. Neden açmadı? Onu da artık siz araştırın bunun, tamam mı? Ama göreceğiniz üzere burada bakın, kiti fulllediğiniz zaman menzilli saldırı sağlık yetmiş, sefer hızı yetmiş, istikrarlı duruş artışı. Daha önce de defalarca size bahsettiğim üzere ekipmanların özelliklerinde altı çizgili bir şey görürseniz o çizgili yazıya tıklayın. Size açıklamasını verecek. Buyurun birlikte tıklayalım o zaman.
Savaş filleri paralı asker becerisinin sağladığı ek ordu sağlığı oranı artı yüz artar. Bu ne demek biliyor musunuz? Dizilişinize bir adet savaş fili eklerseniz bu kitin bu özelliğinden ekstra faydalanırsınız demek. Yani savaş filinin kendi katkısının dışında ekstra bir de artı yüz sağlık alıyorsunuz. Ordu sağlığı, dikkat. Peki düşman seferi süresinde yirmi beş arttırır diyor. Hızı yani yavaşlatır manasında. Tıklayalım. Yaklaşan düşman seferinin süresini arttırır. Bileceğiniz, idrak ettiğiniz, gözlemlediğiniz üzere yetmiş altıncı güncelleme ile gelen hız düzenlemesi, artık buna iyi mi dersiniz, kötü mü dersiniz bilmiyorum ama geçmiş günlere döndük. Oyunun ilk yıllarına döndük. Öyle sıfır saniyede sok çıkar, bilmem kaç hücre öteden sıfır saniye çıkar, silahşör çıkar, bilmem ne çıkar falan bitti. Eskiden böyle değildi. Eskiden o sefer yola çıktığında siz tırım tırım beklerdiniz, kalkanınız inik bir şekilde, o esnada da size seferler çıkardı. Hedefinize vurup gelene kadar ortalık yangın yeri olurdu. Yine o günlere döndük. Özellikle T yedi askerlerle birlikte döndük. Çünkü T yedilerle T birlerin sefer hızları eşitlendi. Sadece türlerin kendi içinde sefer hızları, hızları farklı. Örneğin süvariler daha hızlı, klikler daha hızlı ama katapultlar en yavaşı mesela. Kuşatma silahları en yavaşı ya da silahşörler ondan bir tık daha hızlı ama en hızlısı süvari ile klik şu anda. Hatta klik en hızlısı, süvari ondan sonra geliyor. Bu da tabii oyundaki bütün dinamikleri değiştirdi. Eski çağı yaşayanların hemen burnunun direği sızladı ama yeni başlayanlar şok oldu. Bunun bir olumsuzluk olduğunu düşünüyorsunuz ama oyuna gerçekten o eski günlerin heyecanını getireceğine ben inanıyorum. Her neyse, Warden, namı diğer Gardiyan Setting kiti bu şekilde arkadaşlar. sekizinciye de bakalım. O sekizinciyi nasıl açacağınızı siz çözeceksiniz. Hatta bu videonun yorumlarına yazarsınız lütfen. Bakalım ne diyor? sekizi nasıl açacağınızı yazın. Tamam mı? Her şeyi ben söylemeyeyim. Bölüğün hedefine karşı zayıf olduğunda bölük cezası azalır diyor. Bölük cezası neydi hatırlıyor musunuz? Bunu da daha önce canlı yayınlarımızda anlatmıştık. Tekrar anlatalım hızlıca. Örneğin diyelim ki şu bizim hedefimiz olsun, tamam mı? Saldır dediğimizde gelelim, menzilliyle saldıracağız ya, gardiyan seti menzil bonusu veriyor. Şurada şampiyonumuzun olduğunu varsayın. Boşaltalım şurayı. Görüyorsunuz burada her bölük yuvasında belli bir simge var. Bu simgeler buraya hangi bölükler geldiğinde maksimum performansı göstereceğini anlatıyor. Şimdi biz eğer silahşör bölüğüne bir menzilli koyarsak, Fark etmez. T bir, T beş, T yedilerimiz de var. Onları da gösterelim. Bunu koyarsak buradaki menzilli diyor ki şifaen, ama ben askeri akademide böyle bir eğitim almadım. Ben önde durmamalıydım. Niye böyle oluyor arkadaş? Benim burada ne işim var diye bir kafa karışıklığı, namı diğer bölük cezası. Tamam mı? Burada menzilli kendi marifetinin tamamını gösteremiyor. Ama eğer sekizinci basamağı açarsanız gardiyan mükemmelliği kitinde sekizinci basamağı açtığınızda buradaki menzilli diyor ki oğlum ben menzilliyim, nerede olsa atarım bokumu diyor. Mesela. Bölük cezası kıymetli arkadaşlar. Genel savaşların hepsinde kıymetli. Şimdi varsayalım ki gardiyan setimizi giydik ve bir düşmana saldıracağız. Şimdi ben size bunu temsil olarak göstereceğim ama saldırmayacağım. Neden? Çünkü görecekleriniz kendi kalenizde elde edeceklerinizden çok farklı olabilir. O yüzden bir şey göstermeyeceğim. Sadece temsili davranıyoruz. Öncelikle var olan era, var olan çağ, var olan devir biliyorsunuz klikten paralı kliğe, yani keşik ve kartaca fillerine döndü. Yeoman ve Ninja'dan keşik ve kartaca fillerine döndü. Keşik ve kartaca fillerinin bütün marifetlerini azaltan arkadaş kim arkadaşlar? Jaguar. Jaguar'ımızın yirmi beşinci seviye olması çok önemli. Açın avlağınızda, avlağınızda Jaguar'ınızın özelliklerine bakın. yirmi beşinci seviyede ne vereceğine bakın. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Jaguar'ınızı bir an evvel yirmi beşinci seviye yapmazsanız eğer hala Kartaca ve Yeoman ve Keşik ve Ninja kullananlara karşı hiçbir şansınız olmaz. Eğer Jaguar'ı yirmi beşinci seviyeye çıkarırsanız bu saydığım askerlere sahip olan kişiler sizden kıyı bucak kaçar. Bu hafta Atlantis'te test ettik. Bundan sonraki Atlantis'lerde gözlerinizle göreceksiniz zaten. Jaguar'ımızı koyuyoruz. Tamam mı? Orduyu boşalttık. Ne yapıyoruz? Kitten gelen ne vardı? Paralı fil vardı. Paralı fil marifetimiz vardı. Paralı filimizi koyuyoruz. Yanına koyduk mu? Koyduk. Bunun önüne ister silahşör koyun, ister ek bonuslarınıza işte yöreden gelebilir, emsalsizden gelebilir, orada nereye verdiyseniz ya da e, şampiyon sınıf jetonlarınızdan nasıl harcadıysanız, yeteneklerinizden nasıl harcadıysanız. İster full menzil dizin, ister keşik dizin. Dizelim mi keşik? Haydi dizelim keşik. Şampiyon sınıf marifetim kısıtlı olduğu için bir tane keşik atabildim. Bunun yanına ne yaparım mesela? Yine menzil atarım T yedi.
Buyurun. İstediğiniz gibi saldırabilirsiniz. İsterseniz bu keşiği arkaya alabilirsiniz. Doğru mu? Bölük boyutumuz var. Bakın hiçbir şey yapmadım. İtemlerden bölük boyutu geldi. Niye? Şimdi itemleri inceleyeceğiz. İdeal vuruşta ister mevzilenmeyi seçebilirsiniz. İster savaş çığlığını Warcry seçebilirsiniz. İsterseniz güvenli kanat, kana susamışlık seçebilirsiniz. Ondan sonra Kartaca filiyle savunmada bekleyenler düşünsün. Gelelim itemlere hızlıca. Warden namı diğer Gardiyan setinin itemlerinde arkadaşlar genel olarak menzilli saldırısı sağlık var. Beraberinde düşman seferi azaltma var. Az önce gördüğünüz düşman oyuncu saldırı sağlığı eksileme var. Ama duvar etkileri var. Bu dikkat, duvar etkileri var. Başka ne var? Bölük boyutu veriyor yine, düşman oyuncu ordu sağlığı düşürüyor bak. Buradaki ordu saldırısı düşürüyordu. Şu. Bu ordu saldırısı düşürüyordu. Bu ordu sağlığı düşürüyor silahımız. Yüzüklerimiz saldırı düşürüyor. Duvar veriyor. Menzilli saldırı sağlık veriyor. Sefer hızı veriyor. Başlığımız ekstra ordu saldırısı veriyor. Eldivenimiz çok ilginç bir eldiven. Ordu saldırısı altmış beş, menzilli saldırı sağlık yüz kırk. Duvar veriyor, yine bölük boyutu veriyor. Yani az önce dedim ya, ön sıraya başka bir şey de koyabilirsiniz. Niye? İtemlerimiz sadece menzilli ve duvar marifeti vermekle kalmıyor. Hem düşman eksiliyor hem bize de genel ordu saldırısı ve sağlığı veriyor. Yani ön tarafa ister mızrak dizin, marifetinize, becerinize, yeteneğinize göre, ister silahşör dizin, ister süvari dizin. Ama B B S'te beklerken, beklerken, kale içinde beklerken ön tarafta üç silahşör, iki süvari olacak. Doğru mu? Duvarınız da destekli olacak bu itemlerle. Menziliniz de destekli olacak. Ordu saldırısı sağlığı ve düşman oyuncusu ordu saldırısı sağlığı eksileme ile de ön birimleriniz güçlü olacak. Zaten yeteneklerden de ön birimlere yatırım yaptıysanız, nerede ön birimler? Şurada biliyorsunuz. İnelim en aşağı. Şu anda sadece menzilliye dizilmiş bir yetenek seti olduğu için fazla da önemli değil ama yine de bakın burada mitik yakın dövüş saldırısı, mitik fırlatma saldırısı görüyorsunuz. Mitik klik arkada bekliyor ya klikler. İsterseniz savaş filmini öne koyabilirsiniz bekleyen orduda. Bekleyen orduyu hemen bir şekillendirelim isterseniz, onun üzerinden konuşalım. Daha da detaylı kimse size anlatmaz bak. Kendi ittifakınızda kendi kankiniz bile anlatmaz bunu. Doğru mu? Şurayı şöyle yaparsak eğer, kılıçların arkası okçular, B B S dediğimiz bu. Bows behind swords, bows behind swords, yani yaylar silahşörün arkasında diyor. Aşağıda da diyor zaten silahşör arkası, kılıçların arkasında oklar diyor. Bakın bu şekilde bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şampiyon marifetim tek klik olduğu için arkada tek klik var. Şampiyon marifetim derken Sınıf jetonlarım, şu an kullandığım şampiyonun sınıf jetonları tek kliğe izin verdiği için böyle. üç klikte bekleyebilirim burada, beş klikte bekleyebilirim. Ne istersem öyle beklerim şampiyon sınıf jetonuma göre ve kıyafetlerime göre. Arkadaşlar şu dizilişi yaptınız. Duvarınızda full, yanına da gardiyan item setini dizdiniz. Beklerken böyle bekliyorsunuz. Hem duvarınız sağlam hem ordunuz sağlam. Saldırırken de az önce gösterdiğim gibi Jaguar'ı katıyorsunuz. Örnek saldıralım yine. Jaguar'ı katıyorsunuz. Hemen şuradan tık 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 yapalım. Şuraya Jaguar'ınızın yirmi beş olması çok önemli. Tekrar ediyorum. yirmi beş değilse Kartaca ve Keşik ve veya Yeoman sahiplerinden kaçın. Tamam mı? Jaguar'ınız yirmi beş olacak. Ardından buraya isterseniz mevzilenmeyi seçin dediğim gibi, isterseniz Warcry savaş çığlığını seçebilirsiniz. İsterseniz güvenli kanat seçebilirsiniz. Bu şekilde arkaya ya da hadi şöyle yapalım hatta. Bak tam amele vuruş yapalım, tamam mı? Bak amele vuruş. Hazır mısın? Şuradan şu filimizi alalım. Niye? Bir sürü dukanız var. Niye? Zaten siz bu keşiklerle, Kartacalılarla savaşmak için bir sürü duka kasmıştınız. Dukanız var. Orada hiç şeyimiz yok. Yanına bir tane de keşik atalım. Tamam mı? Geri kalanına da menzil atalım. Ne olacak? Bütün bonus yürüsün. Al. Böyle saldırıyorsunuz. Allah ne verdiyse. Yeni item setiniz Gardiyan, Ecnebicesi Warden. Hayırlı uğurlu olsun. Kitini aktiflemeyi, yanına Jaguar'ı da katmayı unutmayın. Güle güle kullanın. Kendinize iyi bakın. Yorumları, like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.
Are you ready to lead armies to victory?
To build a nation and make it prosper like no other.
To create alliances and break them? Are you ready to rule the world?